İstanbul Osmanlı İmparatorluğu hakimiyetindeyken Sultan 4. Mehmet bölgeyi Vani Mehmet Efendi'ye Türk köyü kurması için bağışlamıştır. Bu bağış üzerine Vani Mehmet Efendi 1665 yılında bu Vaniköy'e bu eseri yaptırmıştır. Eserde oldukça sade bir mimari üslup görülmektedir. Mekanın kuzeyinde ahşap direkler üzerinde kurulu bir mahfil kat bulunmaktadır. Eserin oldukça sade, yarım yuvarlak nişli bir mihrabı vardır. Kagir beden duvarlar üzerinde yükselmektedir. Bu özgün olan bölüme Sultan 1. Mahmut zamanında Hünkâr Mahfili ilave edilmiştir. Burası da ahşap strüktürlüdür. Eserin kuzeybatı yönünde tuğla gövdeli, sıvalı bir minaresi vardır. Minaresi özellikle tek şerefeli ve tek şerefesinin altındaki yaprak motifleriyle ve kurşun külahının altındaki girland motifleriyle dikkat çekmektedir. 15 Kasım 2020 yılında vuku bulan talihsiz yangın sonrasında eserin özellikle ahşap olan Hünkâr Mahfili bölümünü yüksek oranda kaybettik ve eserin yeniden ihya çalışmaları kaçınılmaz oldu. Ve biz Kültür Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün koruma ve mülkiyetinde olan eseri yeniden ihya ettik. Kagir duvarları, moloz taş duvarları yangından sonra ayakta kalmayı başarmıştı. Ama ahşap olan kısımlarında yeniden ihya ve özgüne uygun ayağa kaldırma çalışmaları yapılması gerekiyordu. Bu minvalde İstanbul Vakıflar 2. Bölge Müdürlüğü'nün yangından bir yıl önce buranın lazer tarama yöntemiyle üç boyutlu çalışmalarını yapmış olması, rölevelerini çıkarmış olması bize restorasyon aşamasında çok yardımcı oldu. Hasar almış olan, dökülmüş durumda olan sıvaları kaldırdığımızda Hünkâr Mahfili'nin özgün orijinal ahşap oymalı başlıklı dikmelerine ulaştık. Bu şekilde yapının tamamında bu şekilde iz sürmeye başladık. Ve iz sürdükçe yapının sıva raspaları tamamlandıkça altından son cemaat mahfili bölümünde özellikle dönem arz eden nitelikli kalem işi bezemelere ulaştık. O bezemeleri özgün olanlarını yerlerinde muhafaza ettik ve projesinde, onaylı projesine uygun şekilde de olmayanlarını tamamladık. Ve son cemaat mahalli şu anda tüm sadeliği ve bezemelerin de o mekana katmış olduğu etkiyle hoş bir görünüme sahip.
Burada Hünkâr Mahfili'nin alt katı Sıbyan Mektebi özgünde fonksiyon olarak, ama biz bunu sürdürülebilir kılmak için buraya kütüphane işlevi verdik ve şu anda tüm halkın, kitap severlerin hizmetine açılmış durumda. Kütüphanemizde şu anda 1600 civarında yaklaşık eser, çeşitli muhtelif konularda eserler bulunmaktadır. Özellikle genç kesimler burayı çok tercih edip kullanıyorlar ama tüm kitap severlerin kullanımına açık. Burada da tabii işlevlendirmeyi yaparken özgün plan şemasına, özgün malzeme kullanımına, gerek döşemesinde olsun, işte tavanlarında olsun, taşıyıcı sisteminde, strüktüründe olsun tamamıyla projesine uygun olarak gerçekleştirildi. Vaniköy Camii'miz bir yalı cami olduğu için direkt sahilde konumlanmaktadır, deniz kenarında konumlanmaktadır. O İstanbulluların buraya hem ibadet amacıyla gelebileceği, hem işte kütüphanemize ilim irfan üretilebilecek, hem de boğaz havasını içlerine soluyabilecekleri, çekebilecekleri, gerçekten huzur bulabilecekleri bir ortam oluşturduk. Camimiz, Yalı Camimiz konum olarak da restorasyonu yapılmış tarihi eserler içerisinde konum olarak Türkiye'de bir yalı cami olarak en güzel manzaraya sahip eser olduğunu düşünüyorum. Ve restorasyon sürecinde de gerçekten geleneksel çizgilerden çıkmadan çağdaş dokunuşların yapıldığı en başta gelen örneklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.